Herkes hoş geldi yayına. Herkesin gelmesini beklerken ilk önce 85 çarpı 10 yapalım. Bugün bir sürü 85 çarpı 10 açacağız. Çok güzel bir video olacak. İnşallah seversiniz bu videoyu. İlk önce 3 tane yaparak başlayacağız. Bu üçüncüsü bu arada. O yüzden bir sürü az fodder görünüyor. Böyle bir sürü yapacağız. Fazla sos koydum ama olsun. Evet arkadaşlar, amacımız bir 99 çıkarmak. 99 çıkarırsak eğer kadroya takviye atacağız. 99 Karchoy ve 99 Delight alabilirsem bu arada takımın full 99 gen oluyor. Zaten tüm daha önceki canlı yayınlarını izlediyseniz eğer kadromu görmüşsünüzdür. Görmediyseniz bu canlı yayının sonunda bakabilirsiniz diğer yayınlarıma. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi paketlere geçelim. İlk 3 paketten birincisiyle başlıyorum. Hatta 3. Fantezi FC. 3, 2, 1. Steve Premium ikon. Hadi. Hadi. SNT dedi be. Leicester City. Jamie Vardy arkası George Best. Var bende. Kapıya. George Best benim yedeğimde bile değil ya. O yüzden Lowes bu. Şöyle şöyle yapalım. Sağ sol. 3, 2, 1. Fransa sol bek. 90'lık Loçko mu? Nasıl biliyorum man. Canlı yayınları sonradan da izleyin bu arada da kaçırırsanız. Jonathan David. Arkalardan kim gelecek? Biraz beklettim. Fantezi FC. Ha. David'in 98'i kartı var, vermiyorsun ya. 94'ü veriyorsun. Açtım ben. Aha. Hadi bir Ronaldinho göndersen hocam. <laughs> Zaha. Hadi bir Ronaldinho gönder. Ronaldo Nazario gönder. Vallahi tatlı ya. İkisi de kopya, ikisi de kopya.
Oo, kopyalara bak. Evet. Şimdi iki tane 85 çarpı 10 yapıyoruz. Devam ediyoruz abi. Paketleri aça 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 bırakmayacağız lan. 99 98 çıkarana kadar bırakmayalım abi. Şimdi abi iki tane yapalım. Şuradan bir rating. Şuraya da bir Tots koyarsak iş bitecek. Tots'u koyuyorum. Cometti ablam olsun. 87'ye çıktı rating. Saka'yı kurtaralım şöyle. Tamam, bu bir. Bu bir abi, bu bir. Birinci paketi yaptık.
I wrote my number on the store. I never figured you would call.
Evet, ikinci paketi de yapıyoruz. Lola Gallardo. Onunla başlayalım. Perez'e full kimya oldular.
Baby, baby, only lately, maybe I've been dreaming of you.
Ama
Oh, don't leave me more.
Şimdi evet, orta sahaya da bir tane bomba patlatsak mı yoksa başka mevkiye mi diye biraz düşündüm bu arada. Şunu, dur şu gitsin ya. Umurumda değil abi. Loçko'yu verelim. Loçko 90 hem tot. Sol beklerim birikmiş. Loçko. Doğru, ben tot vermiştim. Neyse. Dün de yayın yapmıştık. Dün bozladık. Bugün iyi bizi winlemeli abi. Bu yayının nasıl biteceğini bilmiyorum. İki tane yaptık. Açalım. Aa, sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Evet. Birincisi geliyor. Tot. Danimarka. Sağ kanat. Şey bu. Dreyer. Arkası Zeremmi Baça. Oo, Traore atmış ama. Yani çok iyi atıyor ama hep iyileri kopya atıyor abi. Ben olmayan o kadar çok iyi kart var ki ama hiçbirini atmıyor. Hep bende olan şeyler atıyor. Ne bu? Bu neydi?
Ya. Hocam bari Zidane at da. Ama kesin Rivaldo atacak kopya diye. Abi nasıl biliyorum? Neyse bayağı gold kart. Şimdi 3 tane 84 çarpı yapalım. Başka 85 çarpı 10 ama 84 çarpı 10'da katalım abi şu işe. Allah'ını sevsem. Bak bir abone olun şu yayınları izleyenler bir abone olsun ya. Abi o kadar sabah körüne kalkıp yayın yapıyorum Allah aşkına lütfen. Molina 1. Şubi. Alamayacağım. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyorum ben. Hernandez'i koydum. 80 biraz fazla oldu ama olsun. Bir tane daha yapıyorum galiba.
I've been comprehending the sorrow.
Tamam. 3 tane yaptım. 3 tane yapıldı arkadaşlar. Şimdi en ortadakiyle başlıyorum. Yani ikinciyle. Sonra guy ne de yapma. Yapma artık kopya abi, bu da kopya.
Kopya olmazsa çok sevineceğim bu arada. Neyse, en azından adam gibi gold geliyor. 3, 2, 1. Footies. Hero. Schneider. Hadi Karchoy son. Bu kim? Ya tipsiz Mascherano yaptı ya. O da kopya maalesef. Oğlum 99 at 98 at ama yani şey ne ya? Mascherano ne? Maximum mi? Yok. Ribery atarsa oha bayağı gol geldi. Güzel. Check it down. 5 tane 85 çarpı 10. Hatta 3 tane 85 çarpı 10, 2 tane 84 çarpı 10. Olmadı. Nasıl oluyor? Dur şurada Jimenez var.
I got a check in the middle of a crisis. I got hooked to a vice. I'm about to cook with some brand new spices. I gave up in the middle of me typing. I'm like, ain't worth my word.
Bilir.
I said more and quench my thirst. Another ounce I can't preserve.
Bir mi? Kim bu?
Some more clothes I can't pronounce. And I broke that curse.
Bilmiş.
When I face my worst, I grew and it
Delight yapsam mı bir gün ya?
me to work. Hit the bank every morning on the first. Hit the bank every morning on. Hit the bank every morning on the first. Hit the bank every morning, every morning, every morning, every morning. Hit the bank every morning on the first.
Forvet ikilisini düzeltirsek galiba olacak.
Morning, every morning.
Jamie Vardy.
Kim koysam ki? Medina. Hala olmadı ya. İki tane 91 koyuyorum hala olmuyor. Diakate. Ya şimdi toz koymamış. Traore. 87 oldu. Düşük. 2. Sanki saymayı öğretiyoruz yani. Kalecim. Falan. Uy Courtois. Şaka yapıyorum tabii ki. Campnel 1. Ben Galatasaraylılar kızmasın Sneijder'e koyuyorum ama şey yani. Neydi adı? O hemen geliyor zaten. Verdiğim anda geliyor adam.
Write it in the sand or the running water. You're the one forever.
Steven Gerrard.
Until dawn, come closer.
Ulan.
Whisper in the wind to the
Ya hadi ya 5 tane yapayım boş ver.
my heart craves no other. In the morning.
Bu arada EFC 24 oynayanlar ve takas yapıp üşenenler ve abi EFC 24 oynuyorsunuz. Şöyle diyeyim. EFC 24 oynuyorsanız paket açmak istiyorsanız ama paket yapmaya çok üşeniyorsanız üşenmeyin abi. Üşenseniz bile bak ben de üşeniyorum şu an mesela ama yapın kanka yani yapın. Değiyor. Ya benim artık değmiyor. Çok şey iyi şeyler çıktı. Keşke artık değse. Yaptım falan. Ben içerik olsun diye abi yani. Şu anda size de çıkar yani. Bazen ben gaza gelip yapıyorum abi. Bana güzel şeyler çıkıyor yani. Şansın büyütmesine rağmen yani şansınız yok diye düşünseniz bile yapın. Her türlü yapın abi bu takasları. Mikrofonumu bir an kapatabilirim, sonra yeniden açacağım belki. Çünkü ailem gelebilir. 4.
Şu an buradayım. Evet. Ben bu arada chat'e bakamıyorum. Söylemiştim daha önceki yayınlarda. İnsanoğlu arıyoruz şu an. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Fakiriz. Şimdi oynuyorlar. Bilmem ne aşamasına gidiyor. Geliştirmesi yok. Doğum günü var. Tots koymuştuk.
Please be nice to me.
Hayır annesi alır.
I try not to think about the bad times.
Ama ya.
I just pretending that it's alright. 'Cause you treat me so different every night. And I'm stuck wishing I could read your mind, yeah. 'Cause it's up in the
Tamam, 5 tane 85 çarpı 10.
Am I kidding myself? Is this actually real? I don't know what to do.
Eskilere geri mi dönüyoruz?
'Cause baby, if you're feeling it, it's easy. I'm not hard to please.
3, 2, 1.
Oh,
Yeşilli meşilli. Kendi. Kutu.
you just be nice to me. Yeah.
Buz geldi abi.
This way, that way, I'm stuck in the middle, I've got mixed signals. I try, but the outlook's dismal. I just can't read these symbols. The things you said just don't.
Ya bu ne ya? Dandik kartlar atıyor.
Oh, tried to be patient.
Sevmedim.
I 'cause I'm still waiting and waiting.
Ne dandik şeyler atıyor ya.
Oh, all of this stress you're creating.
Ah, sonunda euro arttı. Yapma. Euro. Euro. Mbappe. Haydi Mbappe. Geçtim, kim gelecek? Ya bunu. Ya girin ya. Ekvador. Stoper. Asoba. Peki stopeymiş.
Berardi.
Cintura suelta. Baby, si yo te subo a la altura. Tú dime y te recojo.
3, 2, 1.
Ella a manejar me dejó. Siempre se va a sentir cuando
91'lik ablam. Ve Xavi Simons.
por el quinto. Le di una vuelta por el barrio con la quinco. Ellos cuando me ven de frente quedan trinco. Sola la hace, sola la paga.
Son bir 2.84, 2.85 çarpı.
Atención porque quiere que le...
Sonra da iyi çıkmazsa yayını bitireceğim.
Tú, mami, se le viran los ojos. La miro y se el pinta labios rojo. Esa cintura suelta. Baby, si yo te subo a la altura. Tú dime y te recojo. Cuando algo está para ti es inevitable. Bebé, tus ganas son notables. Vamos como si no hubiese ni televisor ni cable. Esa mirada es la culpable. No están mirando, vámonos. Me dijo no lo pienses mucho y por su cara se ve que se... Los vecinos mirando y el balcón abrió.
Bence bayağı iyi yapıyorum ben bu işi.
Pone cara de mala, me rellena los hasta de la sala. Estaba enfocado en yo tú.
Başka canlı kalmadı değil mi?
Cuando yo siempre me pide, yo nunca paro.
Bakalım bakalım.
Ella le gusta él, la tengo loca con él. Cuando mirándola yo
Ya bu sefer 3.84 3.85 çarpı 3.84, iki tane 84 çarpı 10 yapacaktık ya, onu yapayım. 5 paket olsun, belki bir şeyler gelir.
Compa Peso, hay algo que le quiero decir a esa morra que está ahí. Tú eres un 10, pero sigues
Hakan'ı kurtarmak bizim görevimizdir.
Berkar. Burada da Berkar var. Tots lazım. Tamam şimdi bir tane daha 84 çarpı 10 yapınca son paketlere geçiyoruz. Alkın. Alyut yerine Benacer. Şu Kevin Rowe falan filan yerine yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Bruce. Sen gel. Ben niye Tots verdim? Neyse. Ne oldu? Evet, geliyor. İlk önce 85 çarpı 11'ini açalım. 3, 2, 1. Ox. Frans. Santrafor. Ah ben. Madrid deseydi var ya. <laughs> Kopya, kopya, kopya bende var. Ya. Madrid. 3, 2, 1. Ne oldu lan? Nasıl bunu açtım? Danim Dreyer. Dreyer.
Vay Remiri. Ya çüş ya, kopyalara bak ay. Ya abi 6 tane kopya mı olur ya? Açtım. Of this ben this. Muhammed Salah. Yes, sana geliyor. Ya kandırdı beni. 99 Salah sandım ben. Ya Allah da kopya ya. Niye bu kadar fake atıyorsun? 99 Salah alsaydı dünyanın en iyi paketiydi bu ya. 3, 2, 1. 94 yapma. Yapma. Ha. Sizlere ayağı. Uf. Bundan bir atarsa çok güzel biter yani. Ne yapacak? Ya. Colt Palmer. Allah'ım şeytan ne yarabbim arası. Vallahi inşallah arkadan güzel bir şey gelir, amin. Bakmıyorum.
So grin and let it go. You should take the weight off.
Ya atsana güzel bir şey ya.
Yeah.
Kapatıyoruz canlı yayını.
You should show your teeth more.